Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Neblous oynayacağız. Ve kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu yorum yapın. Yani bundan başka, bu oyundan başka ne oynayayım yorumlara yazınız. Yazınız. Ben de o oyunu oynayayım arkadaşlar. Ya da abinle oyna derseniz abimle de oynarım yani. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim ve bu videoya 15 like çok arkadaşlar. O yüzden biz de küçük bir aile olduğumuz için 5 like gelirse bunun devamı gelecek arkadaşlar ve çok uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Şu an çok küçük olarak doğdum. Aa, beni yiyecekler. Bu oyunu bilmiyorsanız ne olun lan? Bilin, öğrenin. <laughs> Öğrenin onun kurallarına bakın. Ben mi anlatacağım size oyunun kuralını? Agario gibi oyun işte. Agario biliyorsunuz bilirsiniz işte. <clears throat> Onlar. Ne yeneceğim <laughs> arkadaşlar, bu çok şeydi, bu oyun oldu. <clears throat> Ah be, öldüm. Oh, bir de reklam çıktı. Evet arkadaşlar, yine başladık. Hoppa. Hemen. <laughs> Önemli. Ay, şeyimi yedirttirdim. <clears throat> Uf ya. Bana yem vermişti. Ne güzel yeniyordum. Ama ah be. <clears throat> Gittim lan. Kime ayıp değil mi?
Bir yandan chatle <laughs> konuşuyorum anasını satayım. Ve Titan. Hayır, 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 öleceğim. Arkadaşlar bu video çok sessiz olacak çünkü tabii imposter crewmate olayı yok bunda. Yok şunu öldür şunu, yok şunu öldürdüm olayı yok bunda. Ama ben tekli gireyim evet arkadaşlar, bunlar çünkü takım şeyi var. Dur bir dakika. Benim takımım nerede? Neredesiniz takım? Ya takım nerede? Ben takımı istiyorum. Takım neredesiniz? Mersis. Mersis neredesin? Mersis. Ya Mersis neredesin ya? He. Benim şu şeylerin içine girebiliyoruz ya. Ama o zaman şu oluyor işte. Oldu ki. Oo. Arkadaşlar. Valla bak birisini yeneceğiz ha. Şey, bana indi. Şöyle birisini yenebilirim. Hayır hayır. Abi biz takımlayı normal yapalım Neblous'ta. Evet arkadaşlar, herkes teke girdim ama bu sefer 32 kere bölünebiliyor en büyük olduğunuzda. Yapıyorum bakalım. Büyüyeceğiz. Bak büyüdüm ben şu an. Hayır be. Ama ilk baştan da ölmezsin be. Bir de reklam çıkıyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ettik. Buraya girelim. Buraya girelim. Ha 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 ha. Hayır be. Ben niye o kadar kolay gidiyorum? Şimdi buradan bir şey seçeceğim. Bunu seçeceğim. Bunu seç. Küçüklerin kavgası, büyüklerin kavgası. Team olak mı? Team olak mı? Lan! Ah be. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. <laughs> Ya konuşacak bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Oynuyorum ben hatta video ses yapayım, ses çıkarmayayım, siz izleyin yani.
Yani buraya seni öldüreceğim ama birleşti adam. Ya bir de üstüne reklam gir. Yok ya artık sinirlendim bak takımlı. Gir. Mavi olayım. Mega başkanlara bağlanlara bak, satanlara bak. En büyük takımın renginde olduktan sonra. Ya bu ne demek oluyor? 2000 years later arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda bir şey keşfettim. Kendimi izliyorum ve kendimi hareket ettirebiliyorum. Nasıl bir şey bu ya? Oha. Oha. Kendimi hareket ettiriyorum izleniyordu olmama rağmen. Oha be. <laughs> İzlememde bile öldüm. <laughs> Bak böyle oluyor. Böyle böyle oluyor. Böyle oluyor. Az önce nasıl olmuştu ya arkadaşlar bak. Bilmiyorum. Ve arkadaşlar bana en kötü takım geldi ya. Ben şimdi ikinci takım bulduktan 2000 yıl sonra. Aa dur lan. O şey. Aa arkadaşlar siz burada mıydınız? Ben durdurdum zannediyorum. Şey bulduktan sonra. <laughs> Arkadaşlar son kez deneyeceğim. Olmazsa artık oynayacağız yani. Şeyi de yok. İstersen al gelsin, istersen it gelsin. Ve en üstü geldi. Arkadaşlar be. 100 saattir bunu bekliyordum. Ös be. <laughs> Bak şimdi. Easy win, easy, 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 easy win. Ya bana attın bana. Bana gelmez. Ağlıyorum, bana yem ver. Ağlıyorum. Ağlıyorum ben, ağlıyorum, bana yem ver. Bana yem ver. Bana yem ver.
<clears throat> Bana yem ver, sana bütün yemlerimi verdim. Sana bütün yemlerimi verdim. Hadi. Ya bana yem ver ya, ağlıyorum bak. Ediyorum işe. Gey, ağlıyorum. Bak ağlıyorum, ağlıyorum. Ama bir de büyüme şeyi yok mu burada? En büyük takım ama bize yem vermeyen takıma denk geldik ya. Aman orası. <laughs> Nasıl öldüm ben ya? Lan bir de reklam çıkıyor. Evet arkadaşlar, geldim. Oo, bizim takım var ya, oha. Diyorum işe. Ya ben küçücüğüm, küçücük, küçücük. Ağlıyorum, yem vermiyorsun ya. Çok mutlu oldum. Gel lan buraya. Ne oluyor? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gelin buraya, gelin. Diyorum iş. Hayır, öldüm. Öldüm ya. En büyük takımda olmama rağmen öldüm. Ağlıyorum abi. Bana yem verin diyorum. Ağlıyorum. Bana yem. Ya bu ne ya? Reklama bak sen. Bana yem verin. Verin. Çok küçüğüm. Ben bana yem verin. Ağlıyorum. <clears throat> Küçüğüm.
Hadi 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 bana yem verin, bana yem verin, bana yem verin, bana yem verin. Bana yem verin, hadi bana yem verin, hadi bana yem verin diye şarkı yaptım. Şunun için dedi şarkı yaptım. Ona yem verdim. Ona yem verdim. Uy, oha, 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 oha. Oha. Of ya yine. Ya yine şey. Neymiş? Among Us. Son kez ölürsem videoyu sonlandıracağım ha. Çok çok sinirlendim bak. Hayır hayır, bak son kez ölürsem videoyu sonlandıracağım he. Peki başkanları rak rak da rak rak rak. Gra gra Ferri Baba tanımıyor. Gel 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 buraya, gel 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 gel. Gel ula gel gel. <laughs> Hayır ya. Hayatım işte. Ona şey verdim. Lan şey olmuş. Lan ben ona yem vereyim o zaman. Oha. Hadi ona yem vereceğim. Arkadaşlar bu kadardı ya. Lan! Abi son kez öldüm lan, bir de reklam çıkıyor ya. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. İlk başta da dediğim gibi 10 10 5 mi like? 5 like atın ve videomuza abone olun. Ve yorumlardan da ne video çekmemi isterseniz yazınız. Görüşmek üzere. Ve abimle de yazabilirsiniz. Abimle şu oynuyor oyna falan. Görüşmek üzere. Bay bay.